Ev dar, çocuklar kalabalık, sofrada ekmek yarım. Çocuk bakar ufka doğru, hayaller gölgede kalır. Baba kalkar şafakta, ter döker gün boyu. Geçim derdi dağ gibi ezer, ezer, ezer onu. Baba kalkar şafakta, ter döker gün boyu. Geçim derdi dağ gibi ezer, ezer, ezer onu. Gece gündüz koşar, elleri nasır bağlar. Fabrika dumanı, inşaat tozu yutar. Başka çare yok ki, kader bu yazılmış. Çalışır da çalışır ama yol bitmez, uzar. Başka çare yok ki, kader bu yazılmış. Çalışır da çalışır ama yol bitmez, uzar da uzar. Yaranamaz, ne etse boş, ne dese boş. Bir gülümseme bekler, bulur belki. Ama sadece sitem var. Yüreği yangın yeri, evi dert yuvası. Ama durmaz, koşar, çocuklar için direnir. Yüreği yangın yeri, evi dert yuvası. Ama durmaz, koşar, çocuklar için direnir. Sonunda bir umut, belki yarın doğar. Babanın emeği çiçek açar bir gün. Kaderin zinciri kırılır, aile güler. Ama şimdilik hüzün gözyaşıyla dolar. Kaderin zinciri kırılır, aile güler. Ama şimdilik hüzün gözyaşıyla dolar. Ama şimdilik hüzün gözyaşıyla dolar. Daha fazla şiir için takipte kalın, abone olmayı unutmayın. İstanbul'un curcunasında donmuş bir kale. Cemal direksiyonda, Karadeniz'in dalgası, kıvırcık saç, bıyık burma, lafı hazır her an. Yolcular dert döker, o taşır umutla zamanı.
Bir akşam dolmuşta cüzdan unutulmuş bir köşede. İçinde para, fotoğraf, bir hayatın özü belki. Cemal bakar, iç çeker. Bu iade edilir der. Gece İstanbul'da başlar yiğidin yeni seferi. Kadırga'dan Taksim'e arar cüzdanın sahibini. Laf cambazı susturur. Geceyi deler hiddeti. Bir taksici, bir simitçi, hepsi tanır Cemal'i. Bu adam derler. Bulur, kurtarır her ahı. Mizah taşar dilinden. Cüzdan mı, hazine mi der. Yolda esnaf güler Cemal'in muhabbetine. Sabahı bulur sonunda cüzdan sahibinde. Bir teşekkür, bir dua yeter onun sevincine. Karadeniz'in dalgası, yüreği fırtına. Cemal dolmuşta kral ama kalbi bir seyyid. Dertler dinler, yol taşır, gece gündüz demez. İstanbul'un kaosunda o bir yiğit, o bir naber. Korna çalar, yol açar. Cemal'in de destanı bu. Bu cüzdanla başlar, biter dostluğun tadında. Dolmuşu bir sahne, o bir kahraman her sokakta. Cemal, sen İstanbul'un, Karadeniz'in bayrağısın. Cemal, sen İstanbul'un, Karadeniz'in bayrağısın. Karadeniz'in bayrağısın sen. Daha fazla şiir için takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Batman'dan bir yiğit, ismi Hasan, hastane yolunda Hasan. Alın teri damlar, koridorlar nöbetinde. Ailesi için çırpınır, dertlerle savaşır her an. Kabadayı ruhu taşır, kalbi volkan, gözü vatan. Bir gün hastanede fırtına, hastalar öfkeli, Doktor Murat köşede, tehdit altında, çaresiz. Bir seksen boyu ama gözü korkuyla dolu. Hasan gelir sahneye, yiğitliğin son hali.
Karate bilir birini. Hasan'ın yumruğu hazır. Hastalar şaşkın bakar. Kabadayı meydan okur. Bir tekme, bir yumruk, tehditler yere serilir. Doktor Murat kurtulur. Hasan alkışla gelir. Akşam ana haberlerde Hasan Show T V'de. Hasan Bey. Mizah taşır gözünden. Doktor kalk der gülerek. Bir seksenlik yiğit yerde, Hasan dimdik ayakta. Hastane coşar birden. Hasan Bey, beyefendi diye çağrılır. Batman'ın karatecisi kalpleri sevgiyle bağlar. Vicdanı rehber onun, bilmez belki ilmi hali ama dürüst yüreğiyle taşır her yükü, her hali. Kan bulur hastaya gece, kurtarır doktoru gündüz. Hasan, sen bir destansın, Batman'ın yiğit sözü. Koridorlar anlatır Hasan'ın kahramanlığını. Hem mizah hem cesaret taşır onun adanmışlığını. Hastanenin gülü oldu, yiğitliğin bayrağı o. Batman'dan doğan güneş Hasan, sen bir kahramansın. Sen bir kahramansın. Batman'ın gülü.
Daha fazla şiir için takipte kalın, abone olmayı unutmayın.
Bir geceye fısıldadım adını. Ay utandı, yıldızlar sustu. Rüzgar saçlarımı savurdu. Kalbim avuçlarında çırpındı. Bir damla düştü gözlerimden, bir damla düştü gözlerimden. Deniz kabardı, kıyılar ağladı. Güneş doğarken unuttum dünümü. Ama senin adın kaldı dudaklarımda. Ama senin adın kaldı dudaklarımda. Kalbim avuçlarında çırpındı. Bir gül açtı kırmızı kan gibi. Bir gül sustu aşk gibi. Bütün yollar sana çıktı o an ve ben hiç bitmeyen bir yol oldum. Bütün yollar sana çıktı ve ben hiç bitmeyen bir yol oldum. Bir geceye fısıldadım adını, bir geceye fısıldadım.
Daha fazla şiir için takipte kalın, abone olmayı unutmayın.
Gözlerinle aydınlanır bu karanlık dünya. Sen gülünce bahar gelir yüreğime. Hayat dediğin bir nefeslik serüven.
Hayat dediğin serüven.
Gel sevelim, sevinelim, kalmasın geriye keşkeler.
Gel sevelim, sevinelim.
Her yeni gün bir armağan, sakın unutma.
Unutma.
Geçmişi düşünme, yarını kaygıyla tutma.
Hiç düşünme. Ya tutma.
Bu an senin en kıymetli hazinen.
O an senin daha gülümse, yaşa, sevin,
Gülümse, yaşa, sevin, dünyayı kucakla, dünyayı kucakla.
kucak, kucak.
Sen gülünce bahar iner gönlüme, sevdam düşer geceye, yıldızlara, sözüme.
Ce sözüme
Ne mal isterim, ne de mülk, ne de saltanat.
sanat
Bir tek sen ol yeter,
yeter.
sığar cümle ömrüme.
Ömrüme.
Kader dedikleri bir oyun belki, kim bilir?
Ve kim bilir?
Belki de biz yazarız kendi hikayemizi.
Belki de kendi hikaye.
Sorgula, düşün, aldanma boş söze.
Sorgula, düşün.
İnsan kendi yolunu çizer, yeter ki istesin içten.
İnsan çizer. İstesin işte.
İnsan kendi yolunu çizer, yeter ki istesin insan.
İnsan çizer. İnsan.
Ne dert, ne gam, ne de keder.
Ne de keder.
Gönlünü ferah tut, gülümse.
Ise
Ömrün her deminde fırtına diner.
gider.
Güneş açar yeniden. İnançla yürü, yol bulursun her yerde.
İşle her yer.
İnançla yürü,
İnançla yürü.
yol bulursun her yerde. Gece çöker, yıldızlar parlar bir bir.
Çeker.
Sessizliğin şarkısı dolar içime.
Dolar içime.
Düşlerimle, seninle uyanırım her seherde.
Seher.
Aşkınla yenilenir bu yorgun kalbim.
Kalbi.
Aşkınla yenilenir bu yorgun kalbim.
Aşkınla yenilenir. Kalbi.
Bir gül açar, dünya, dünya şenlenir ansızın.
Açar. Bir an.
Sevginle silinir yüreğimdeki kışın izi.
Kışın
Ne bahar, ne yaz umrumda değil. Sensin mevsimlerin en güzel hali.
Bir gün biter bu yol, biter bu hayat. Ardımızda kalır bir iz, bir hatıra. Ben isterim ki bu izde sevgi kalsın. Keder değil, gözyaşı değil, gülüş olsun. Yolum karanlık olsa da yürüyorum. Bir umut var içimde, büyütüyorum. Her düşüşte yeniden ayağa kalkıp hayata inadına gülümsüyorum. Her düşüşte yeniden ayağa kalkıp hayata inadına gülümsüyorum. Göz göze gelince zaman durur sanki. Kalbim atar, dünya susar, sessizlik yankı bulur. Bir tek söz gerekmez, kalpler konuşur. İki kalp aynı ritimle çarpar çünkü. İki kalp aynı ritimle çarpar çünkü. Her sabah yeni bir başlangıçtır, bunu bil. Kapanır dünkü perde, açılır yeni bir dil. Yaşamak cesaret ister, sevmek yürek ister. İkisini de taşıyan insan özgürdür, özgürdür, özgürdür. Düşlerimden bir şehir kurdum içimde. Senin adınla dolu sokaklar, evler, denizler. Gel o şehre, gezelim el ele. Bırak kalpler büyüsün bu düşlerde. Düşlerimden bir şehir kurdum içimde. Senin adınla dolu sokaklar, evler, denizler. Gel o şehre, gezelim el ele. Bırak kalbin büyüsün düşlerde. Bazen sessizlik en güzel şiirdir. Bakışların anlatır. Sözler yetersizdir. Bir tebessümle başlar her masal.
Böylesine sade ve asil. İnsan ömrü kısacık bir masal gibi. Mutluluk anları en değerli hazine. Birlikte gülelim, birlikte sevinelim. Hayat dediğin bu. Gerisi bir gölge. Gerisi bir gölge. Sevdan bir çiçek gibi açsın içinde. Her gün taze kalsın, solmasın gecede. Kalbi taşıyan yürek yorulmaz asla. Sen varsan her şey tamam bu dünyada. Sevdan bir çiçek gibi açsın içinde. Her gün taze kalsın, solmasın gecede. Aşk.